İman et Rabbinin manevi ayına. Deccal'den habersiz ilim beyleri. Bakın Deccal'in yaptığı büyük yayına. Fitne yayıyor sokaklara. Bir bir evlere. Zehir döküyor çorbana, helal çayına. Kuzu postunu giymiş kurt sürüleri. Bas istiyor çağdaşlık denen gizli mayına. Kafirin zulmünden bunalan gönül. Sabret, yaşadığın her güne, geçen ayına. Rabbimizin Mehdi Aleyhisselam imtihanından iman düşsün senin bugün payına. Alimi, cahili, ağası beyi, iman et. İman et, güvenme çok olan kıymetsiz sayına. Kur'an'dan sünnetten uzak halleri Rabbim düzeltip koysun rayına. Ey iman edenler, iman edin. Kavuşun Allah'ın elçisine, manevi ayına.